Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel üzerinde kullanıcıların yaptığı tipik hatalı kullanımları sizlere göstermek istiyorum. Buradaki asıl nedenim de bu hatalar nedeniyle oluşan hatalı sonuçlar, hatalı değerler. Dolayısıyla bazı hatalar kritik sonuçlar doğurabiliyor. O nedenle bu hatalı kullanımlara dikkat etmek veya kullanıcılarımıza bunları anlatmak gerekiyor. Ben de bunları eğitimlerde ve çeşitli işte bildiğiniz gibi iletişim kurduğumuz kişilerde görüyorum ve sizlerle bir kısmını şimdi paylaşıyorum. Süreçte bunu artıracağım. Şu anda sanıyorum 7-8 tanesini sizlere anlatmak istiyorum. Evet, ilk hatamız şu: bir sabitleme işleminin yapılmaması ile ilgili şöyle bir şey. Düşey ara VLOOKUP yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu tabloda. Hemen yapayım. Ne aranacak? İl aranacak. Nerede aranacak? İşte konu burada. Sütun seçilmiyor çünkü az bir alan. Zaten altında da olabilir. Seçilmemesi daha doğru. Ama bu alan seçiliyor ve sabitlenmiyor. Sabitlenmediği için de şöyle yapalım. Tam doğru seçelim. Sabitlenme için de kayacak doğal olarak. İkinci sütunu getir ve tam eşleşme, birebir eşleşme yap. Bu da bir hatalı kullanım. Ona birazdan değineceğim. Dolayısıyla buradaki değerler gördüğünüz gibi gelmiyor. Çünkü neden? Bakın formülümüzü indirelim. İndirdikçe buradaki bakılan alan kayıyor. Biliyorsunuz Excel'de çekilme doğrultusunda, yani bir kareli defter benzetmesinde yaptığımızda en üst satırda yaptığımız formülü aşağı doğru seçerek veri alanlarının da veri adreslerinin de değişerek inmesi söz konusu. İşte burada yapılması gereken şey, tekrar açayım veya elle yazdığımızda fark etmeyecektir. Bu alanın seçilerek tabii aslında şöyle bir detay da var. Bunun hemen seçer seçmez sabitlemek lazım. Böyle seçip sonradan inip sonradan gitmek, F4'e basmak bu hatalı olacaktır. Bu sefer bu kayacak. Bu da kontrolsüz bir şey. Doğal olarak seçimin hemen ardından sabitlenmesi gerekir o alanın. İşte burada gördüğü gibi bu iki tane hatayı, üç tane hatayı barındırıyor ve dolayısıyla da doğru bir VLOOKUP'ın düşey aranın yapılması gerekiyor. Demek ki burada aslında sabitleme hatası düşey ara, İngilizce kullanıyorsanız VLOOKUP.
Diğerine de devam edeyim. Burada yapayım çünkü hepsi bununla ilgiliydi. Diğer bir hata da şu. Buradaki tam eşleşmenin anlaşılmaması. Halbuki çok örneğimiz var. Sadece sayısal şeylerde, aralıklarda eşleşme yapıyor. Yakın eşleşme. Dolayısıyla birçok kullanımımızda hep tam eşleşme. Burada illerin tam eşleşmesi gerekir. Ürün kodları, kişi listelerin, isim listelerinde hep sıfır olmalı. Birebir karşılığı tam eşleşmesi anlamında buraya yanlış da yazmamız aynı şey. Bu da tam eşleşmenin karşılığı. Diğer sorunumuz da şuydu. Yani sıfır tam eşleşme yapılacak. Sıfır veya yanlış aynı anlamda. Sorun şu. Burayı boş bırakmak veya yakın eşleşme bilerek yapmamak. Bir de şunun için yapıyorlar. Ya işte yakın eşleşme yapınca işte bunu da buluyor gibi. Ya onu buluyor ama bu Tokat diye bir il yok burada. Bunun karşısında ne getiriyor? Tabii binlerce satırla yapan kişi sanki onu bulduğunu sanıyor. Bakın bir diyorum. Ondan sonra buldu. İyi de neyi buldu yani Tokat diye bir şey olmayanın yani yoksa ya silinecek ya işte eğer hatayla, eğer yoksayla, if error'le, if ile hatası kontrol edilecek. Yani bu bir hatalı kullanım. Bakın bu aslında dikkat ettiyseniz başka şeyleri de değiştirdi. Şurada bakıyorum 789 yaptı İzmir'i. Bakın şuraya dikkat ederseniz 789 olarak indiriyor. Ondan sonra bu çok hatalı bir şey. Ve bunu iddia edip ya işte ben bak buluyor bunu. Ya neyi buluyor? Olmayan bir şey. Tokat ili yok yani. Evet bunlar işte bu. Bunu listeyi yaparak bir liste üretmemiz çok hatalı olacaktır. Buna dikkat edelim. Tekrar edecek olursak bu sefer de elle yazalım. Düşey aramızı yaparken veya benzer bir toplu olabilir, şu olabilir. VLOOKUP kullanırken bunu ara, burada ara, net bir bu alanda ara, hemen F4 diyorum. Yarım olmaz, tam o alan yani H2'den I9'a kadar ve devam ediyorum. İkinci satırım ve tam eşleşmem. Birebir eşleşmeyi seçiyorum. İster bu şekilde yanlış diyerek, ister sıfır diyerek ve doğru olarak yapıyorum. Ha bulamadığında eğer hata dersiniz veya bunu ya böyle bir il yoktu, bunu düzeltirsiniz, sorarsınız. Boşluklardan dolayı da bulamama durumu olabilir. Boşlukları kırpla, trimle kesebilirsiniz. Uygun bir formül ya da işte kontrol H olabilir ama arada boşluklar için kırp, trim kullanmak daha iyi olur. Onlarla ilgili çok videomuz var. Bakarsınız. Demek ki olay bu şekilde. Yazayım yani eğer yoksa buradaki amacım o değil. Ama ondan sonra eğer hata diye yazayım.
Ondan sonra hatalı durumda orayı boş vereyim ya da hatalı diye bir şey çıkartayım. Yani esprisi bu. Evet, bu birçoğu bununla ilgiliydi. Burada farklı gelenleri hep farklı geldiğinde bir kullanımında sizlere farklı olduğunu göstermek için yapmıştım onu. Burada bir kullanıldığında olabilecek hataları diğeriyle karşılaştırdım. Diğer bir hatalı kullanıma geçeyim. Bunu da yaptım o sabitlemenin. Evet, çok klasik bir hata. Çok karşılaşıyorum. İnanılır gibi değil ama bakın hafta say hikayesi. Aslında şöyle temiz bir sayfada yapayım. Bakın bunu hep zaman zaman hep tartıştığımız konu 1-1-2022'den 365 günü çekeyim. Hafta say diye videolarım var. Çeşitli kullanımlarıyla bakın. Bakın şimdi hafta say İngilizcesinde yazayım. Hafta say weeknum. Biliyorsunuz bir de ISO hafta say var ve ISO weeknum kullanımı ile ilgili hatalı durumu size anlatacağım. Bakın arkadaşlar, hafta saya gittik. Tamam, işte hafta sayı buluyoruz. Ondan sonra 1 veriyor, 2 veriyor, 3 veriyor. Ondan sonra hatta bir örnek de yapayım burada. Bugünün karşını alayım. 16.9.2022 hafta say alıyorum. Evet, şunları kenara alayım. Şimdi 38 bu klasik işte Outlook'ta, ajandada aslında bu ay hafta 37. haftaymış. Genelde yapılan şey şu. Ya işte ben bundan bir çıkartıyorum. İşte hata bu. Böyle bir şey yok. Orayı sayıya çevirelim. Yani hafta sayın ürettiği her şeyden bir çıkartırsak bize uygun olur diye bir şey söz konusu değil. Bu bir hatalı kullanımdır. Böyle bir şey yok. Peki nedir? İşte bazen bir eklediklerini, bir çıkarttığını o zaman doğru sonuç olduğu söyleniyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Peki nedir esprisi? Şimdi hafta sayı aldık. Hafta sayı bir dönüş parametresi var. Bu yılın başladığı ilk günün, biliyorsunuz şöyle düşünün. İşte 1-1-2022 bilmiyorum hangi pazar günü başladığını düşünün. Pazar günü başladıysa bunu birinci hafta yapılmıyor. O öbür şeyde bırakılıyor. 52. 53. hafta öbür yılda. Pazartesi itibarıyla yeni yıla başlanıyor. Yani buradaki espri yılın ilk başladığıyla ilgili. Tabii bu konuda bir takım standartlar var. Şimdi onlara da değineceğim. Ve doğal olarak onun kullanılması gerekiyor. Onlar da perşembeyi içeren günün yılın ilk haftasını belirlediği anlamda. Bu parametrelere gelmeden önce şunu yapayım size.
Tabii bu tarih hafta saydaki bu farklılık şeyi gidermek için de ISO hafta say diye bir fonksiyon geliştirilmiş. Önerimiz o. Bakın 52'ye geldi. Büyük ihtimalle öyle bir şey var çünkü. Hemen bakalım 2022'nin ilk gününe. Bakın cumartesiye geliyor. Dolayısıyla 52 3 itibariyle herhalde geçirecek. Ondan sonra evet 3 itibariyle birinci haftaya getirdi. ISO hafta say standart, hiçbir parametresi de yok gördüğünüz gibi. Dolayısıyla size önerim ISO hafta sayı kullanmanız. 2010 ve üzeri sürümlerde, çok eskilerde yok doğal olarak. Evet. Böylelikle bakın ne kadar fark ediyor. Bir çıkartarak hangi birini şey yapabilirsiniz? Yeri gelecek. Bakın iki tane fark var. Siz şimdi buradan bir çıkardınız 9. hafta olacak. Yanlış. İşte hatalı üretim burada. Demek ki normal bir hafta say weeknum kullanıp eksi 1 artı 1 ile bir şey üretmek hatalı olacaktır. İşte size bir hata. Peki demek ki birinci önerimiz evet bunu kullanmak. ISO hafta sayı kullanmanız arkadaşlar. Kullanmaları kullanıcılarımızın, İngilizceleri ise de aynı şekilde ISO weeknum. Peki bunda ne gibi bir düzenleme yapabiliriz? Burada da şunu yapabiliriz. Hafta sayı weeknum'u kullanıyorsak da buradaki parametreleri değerlendirmemiz lazım. Buradaki yaygın kullanılan doğru parametre, ya doğrusu ISO number'la aynı sonucu çıkaracak parametre bu. Help'in de detayı var. İstiyorsanız help'ini açıp bakabiliriz. Gördüğünüz gibi onu kullanarak yapar. Yani evet bir tanesinde farklı oldu. Evet 21 bu şekilde, yani şuradan help'ine gidip bütün bunların detayları şey yapılabilir. Gördüğünüz gibi bakın burada sistem 2 ilk perşembe gününü kapsayan hafta birinci hafta olarak kullanılır. Alt numara sistemini yöntemdir. Zaten ISO şeyde Weeknum'da direkt onu kullanıyor. Ama bir şey oldu. Ben bunu da aynısını yapar diye düşündüm. Demek ki ufak bir nüansı var. Burada gördüğünüz gibi ben özür dilerim, yanlış şey yapmışım. Şunu yapacağım. Ben de şaşırdım. Çok özür dilerim. Evet, hemen devam ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ISO Weeknum'la aynı sonucu üreten bir şey. Bakın bir de sonlarında farklılık olur. Bakın 53. haftaya geldi. Bu bizim normal hafta sayımız. Halbuki 52. hafta gördüğünüz gibi. Çünkü başladığı yer ona göre oluyor. O birden başlıyor ama sonda bozuluyor diyelim. Bu da burada başlıyor. Sonuç olarak Hata şu: kullanıcının hafta say week num'ı yazıp -1 artı gibi bir sayıyla bunu takvime uyguladığı, uyarladığı gibi bir şey kesinlikle yanlış. Böyle bir şey gördüğünüz gibi hangi bir gerek iki fark var, bir fark var. Normalde 21 parametresiyle kullanmak çünkü o standarda uygun veya ISO hafta say ISO week num'ı kullanmak. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım hani daha iyi görünsün o şey. Ya da gidip diğer parametrelerden sizin için bu haftanın başlangıcının ne olarak başlatılacaksa, yani yılın ilk günü başlantısını pazartesi almak istiyorum gibi seçenekleri değerlendirerek uygun sonucu, uyumlu sonucu kullanmak gerekir. Bununla ilgili de ayrıca videom var. Sırf bununla ilgili sizlere seçenekleri sunmuştum. Evet, işte kullanıcılarımızın hataları bunlar. Maalesef hatalı değer üretiliyor her ikisinde de. Bu da çok kritik. Yani gerçekten böyle yapıp iddia ediyor. Hocam ben böyle kullanıyorum. Ya ama işte böyle bir şey yok. Evet, devam edelim. Diğer bir kullanım. Diğer bir kullanım da şu. Koşullu biçimlendirmede yapılan bir hata. Bakın şöyle o da. Ben sıfırdan kullanıcı gibi yapayım o hatayı. Şöyle oluyor. Kullanıcı burayı seçiyor. Diyelim ki işte ne diyelim? 100'den büyükler yeşil olsun. İkon veya herhangi bir şey koyabilir. 100 yazıyor ve 100'den büyükleri yeşil yapıyor. Tamam. Bir koşullu biçimlendirme kuralı. Biliyorsunuz koşullu biçimlendirmede şu uygulama hedefi var. D70 kadar gidiyor bu. Sonra kullanıcı muhtemelen veriyi büyütüyor. Şuraya birkaç tane daha seçelim. Araya girerse buraya çeşitli rakamlar koyuyor. Evet, o şey oldu galiba. Ondan sonra dediğimiz 74'e geldi. Bu şekilde bunu eklediğimiz için oldu sanıyorum. Şöyle bir rakam ekleyelim. Evet, bu onun yine içerisinde büyük ihtimalle. Evet, 73 içerisinde. Yani kopyaladığını varsayalım. Şuradaki bir takım rakamları. Onu içermeyeceğini düşünüyorum. Evet, bu sefer içermedi.
Gördüğünüz gibi yok. Da buralara da bunu kopyaladı. Herhalde bunun da onu etkilemeyecektir. Şöyle sileyim. Şimdi bu durumda şimdi bana gösteriyor. Ya hocam bak buraya ben 200 yazıyorum. Bir şey olmuyor. Olmuyor çünkü veri alanımıza bakalım. Koşullu biçimlendirme buraya kadar. 70'e kadar alıyor. Dolayısıyla onu görmeyecek. Başladı. Bir de böyle bölüm bölüm, yani bir kısmını seçmiş, sadece ona gidip bir kural veriliyor. İşte büyüktür 300 ise yeşil olsun gibi. Ondan sonra ne oluyor? Bu arada 300 ise yeşil, buna mı yaptık? Ondan sonra yerini de değiştirelim. Onu çünkü şöyle uygulayacak. Diğer kuralımız nedir? D3. D3'te 100'den büyük yeşil, 300'den büyükse yeşil. Zaten uyguluyor. Ondan sonra başka D3'e ters bir kural yazalım. 300'den 100'den büyük, 300'den büyük sayı uyguladı. Şeyse 100'den büyük sayı uyguladı. Peki 50'den büyükse diyelim o zaman buna. Yani buralarda işte farklı alanlar seçip tutarsızlıklar yapılıyor çünkü bizim kadar. Bakın şimdi 60 yazalım. Şimdi normalde buraya 60 yazsaydınız uygulanmıyor. Buraya 66 yazıyoruz. Yeşil oluyor. Nasıl oluyor diye geliniyor. Ben de hemen ne yapıyorum tabii ki? O alanı seçip gidip koşullu biçimlendirme bölümüne bakıyorum. Kaç tane uygulanmış? Buralarda bir sürü görüyorsunuz. Kimisi bir hücreye, kimisi birkaç hücreye, farklı farklı renkler, farklı farklı simgeler her neyse uygulanıyor. İşte kullanıcılarımızın yaptığı diğer bir hatalı kullanım da bu. Laptopla getiriyor. Hocam bu olmuyor. Bakın buraya yazıyor mu, oraya yazıyor mu? Çünkü ortak kullanımda olan bir şey. Birisi açmış buraya kadar yapmış. Birisi başka bir şey yapmış, farklı yapmış. Zaten biliyorsunuz koşullu biçimlendirmede tutarlı bir şekilde yapmak lazım. Yani alanı net seçmek. Yani tabii ki sütunsa sütunu seçmek ama bu sefer boşlukları seçecek. Çözüm ne olabilir? Bunu tablo yapmak. Tablo yaptıktan sonra o alanı seçmek. Çünkü altına eklenenleri kapsayacaktır. O alan kapsamında uygun koşullu biçimlendirmeleri yapmak. Yani neyse kuralımız işte şundan büyük şöyle olacaksa mümkünse büyük küçüklerle büyüktür küçüktür hep sorun olacaktır. Arasında ile gitmek renklendirilecekse yine simgeleri konulacaksa uygun aralıkları verecek şekilde Bir tane çok büyük olduğu için herhalde gördüğünüz gibi aldı. Uygun aralıkları belirleyerekten işte sayısal aralıklar bildiğiniz gibi uygun aralıkları belirleyerekten bunu yapmak. İşte efendim 300 ve üzeri ve 0 ve negatifler gibi her neyse bunları yapmak. Yani hata birçok alanı seçip aynı alanı seçiyorum diye farklı farklı yerde ya da tek bir hücreyi, birkaç hücreyi seçerek koşullu biçimlendirmeyi yapmak ve tutarsız bir sonuçla karşılaşmak. Evet, hatalı kullanımlardan bir kısmı bunlar. Özellikle sabitleme ve hafta saya sayı ekleme kendi kafamıza göre diyelim ve sabit bu conditional formatı bunu yapma. Diğerlerinde tarih formatlarının hatalı kullanımları var. Bölgesel ayarların hatalı kullanımı var. Değişik seçimler yapılıyor. Yanlış yerde, yanlış zamanda. Ondan sonra yine bazı fonksiyonların tipik parametreleri yanlış kullanılıyor. İşte bunlar tipik hatalara neden oluyor. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.